Biz biraz dolaşacağız deriz. Zaten herkes yatar. Kimse senin eve gelmediğini anlamaz, tamam?
Tamam. Hadi binip kaçalım o zaman.
Hadi.
Pınar.
Ha?
Pınar. Ben de sizinle gelebilir miyim?
Ee, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok. Ya ama başka planınız varsa tabii.
Ah, yok canım, olur mu öyle şey? Gel tabii.
Oh, sağ ol.
Ee, o zaman ben ben Mehmet'i yalnız bırakmayayım değil mi?
Teşekkür ederim.
Sonra görüşürüz.
Tamam.
Hadi Pınar gel.
Pınar'la mı gidecekmiş?
Hı hı.
Eh, bozuldu biraz tabii.
Siz neymişsiniz Safiye Hanım? İlahi yani. <laughs>
Fena mı oldu yani? Hem hak ettiler Fikri Bey. Onlar da bana numara yapıyorlar biliyorum.
Ne numarası canım? Onlar niye numara yapsınlar ki?
Ne numarası var mı? Ne zaman gözümü kapasam birbirlerini yiyorlar. Hastayım diye azıcık anlaşmayı öğrendiler hem.
Hay yaşayayım mı? <laughs> Gençleri anlamak mümkün değil.
Evet, ne varsa paylaşamadıkları. Ben bile görüyorum oysa birbirlerini nasıl da seviyorlar.
İyi de Safiye Hanım, bu biraz tehlikeli bir oyun değil mi? Gümüş duyarsa çok kırılır size. Kaş yapayım derken göz çıkarmayalım.
Ben yavrumun mutluluğu için her şeyi yaparım Fikri Bey. Bana kırılsa da iki gün sonra geçer. Et tırnaktan ayrılmaz. Evimi, yurdumu, toprağımı bıraktım geldim. Sırf onu mutlu göreyim diye. Kocasıyla mutlu olduğunu göreyim ki gözüm arkada gitmeyeyim.
O ne biçim laf öyle Safiye Hanım? Daha dur bakalım nereye gidiyormuşuz?
Orasını Allah bilir tabii. Ama biz bugün varız, yarın yoğuz. Durduk yerde şu başıma gelene bakın Fikri Bey. Şimdi düzeldim de işi şakaya vuruyoruz. Ama ya iyileşmeseydim? Göçüp gittiğimde kim sahip çıkacak gümüşüme?
Bizden önce gelmiş tabii. Neyse ki bir de tek parça olarak. Ha, yatacak mısın hemen sen?
Hmm, anneanneme bakayım yatacağım.
Tamam, sabah sınavda sana başarılar canım.
Sağ ol canım, iyi geceler.
İyi geceler, bye bye.
Annem nerede?
Yattı oğlum, çoktan.
İyi geceler.
Ya.
İyi geceler kızım.
Doktor geldi mi dedi?
Geldi kızım.
Ne dedi?
Ne desin kızım? Dikkat etmeniz gerek dedi. Onu hiç üzmememiz, yormamamız gerekiyormuş çocuklar. Üstelik Safiye kadının sizin durumunuzla ilgili şüpheleri var. Bana sorular sorup duruyor. Bu oyunu bir kenara bırakıp şu aranızdaki meseleyi bir an evvel halletseniz iyi olur. Hadi size iyi geceler.
Seni çok seviyorum. Bir iyileş. Söz veriyorum seni üzmeyeceğim.
Allah.
Ay. Ay. Ay Orhan öldürecektin beni.
Kusura bakmayın abla. Korkacağınızı düşünemedim.
Ay tamam tamam neyse.
Bir sorun yok ya abla.
Ne gibi Orhan?
Bu saatte buradasınız. Kapıda falan kalmadınız değil mi?
Ay yok Orhan. <laughs> Hava almaya çıktım ben. Yok sorun falan. Hadi sen git yat.
Peki iyi geceler.
İyi geceler. İnşallah.
Üzme artık kendini. İyileşecek. Sen güçlü olursan daha da çabuk iyileşecek.
Elimden hiçbir şey gelmiyor ya. Ona yardım bile edemiyorum. Hayrola? Sen nereye?
Pardon. Kusura bakma dalmışım. İyi geceler.
Sana da iyi geceler.